Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ve ashabihi ve ezvacihi ve evladihi etba'i ve aleyhi ve bi adedi kulli şeyin fid dünya vel ahireti. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve ba'd. Arkadaşlar, bugünkü sorduğunuz sorulardan bir tanesi faizle bir tane ev almak caiz midir? Bazı hoca efendiler fıkıhta faizle bir tane ev almak caizdir diye bir ibare vardır diyor. Bu doğru mudur diye sormuşsunuz. Evet, fıkıhta faizle bir tane ev almak caizdir. Zaruret durumunda faizle bir tane ev almak caizdir diye geçiyor. Böyle bir şey var. Lakin bunun altında şerhi var. Şerhinin altında haşiyesi var. Bunları okumadan sadece metin okuyarak fetva verirsen yarım hoca dinden, yarım doktor candan meselesi olur. Zaruret halinde faizle bir tane ev almak caizdir ibaresinin altında ne yazıyor? Şartları nelerdir? Bir, mesela İstanbul'dan örnek verirsek, bir kişi faizle bir tane ev almasının caiz olması için o memlekette yaşaması mecburi olması gerekiyor. Yani İstanbul'da yaşayacak, İstanbul'dan başka bir şehre, başka bir memlekete göç etmesi mümkün değil. İstanbul'dan başka bir köyde, kasabada, şehirde yaşaması asla mümkün değil olması gerekiyor. Böyle bir şey var mı? Olur mu? Olmaz. Ama farz edelim ki oldu. Şeriat hükmünü söylüyor. Şeriatta her şeyin çözümü vardır çünkü. Bu kişi İstanbul'dan başka hiçbir yerde yaşayamaz ise, başka hiçbir şehire, köye, kasabaya göçemez ise, mecbur, el mahkum İstanbul'da yaşayacak ise, bu birinci şart. O zaman İstanbul'da bu kişinin faizle bir tane ev alabilmesi için İstanbul'da kiralık hiçbir ev olmaması lazım. Kiralık oda olmaması lazım. Pansiyon, otel, motel ve benzeri olmaması lazım. Konteyner olmaması lazım. Bu adam cebinde beş kuruşu olmayan bir adam olup, yani köyünde şurada burada malı mülkü yoktur, tarlası, arabası, hiçbir şey yoktur ki satıp bir odalı bir yer inşa edebilsin. Böyle bir durum da söz konusu olmaması lazım. Yani malı yok ki satsın, bir odalı bir yer inşa etsin. Malı yok ki satsın, bir yer kiralasın. Veya kiralık ev yok, pansiyon yok, otel yok, konteyner, hiçbir şey yoktur. Böyle olması lazım. Bu durumda şeriat diyor ki bir göz, yani bir oda, mutfak, banyo neyse içinde bir yeri faizle alabilirsin diyor.
Niye bir göz bir oda diyoruz? Çünkü اَدْدَرُورَةُ tukaddaru bi kadriha. Madem ortada bir zaruret vardır, o da miktarınca takdir olunur. Yani iki artı bir, üç artı bir alayım olmaz. İstanbul'un en fakir semti, en ucuz semti neresiyse orada bir oda bir yeri faizle alabilirsin diyor. Dünyada böyle bir yer var mı? Dünyada böyle bir yer yoktur. Yani Afrika'ya gidersiniz. Orada insanlar ne yapıyor? Kerpiçten, çamurdan, ağaçtan bir şeyler yapıyor. İki günde, üç günde, bir haftada ne yapıyorlar? Bir göz, bir yeri toprak üzerine inşa ediyorlar. Ev öyle yapıyorlar. Başka yerde başkaları başka türlü yapıyor. Yani Avrupa'ya gidin, Çin'e gidin, Amerika'ya gidin, İspanya, İtalya, Fransa'ya nereye giderseniz gidin. Bu dediğimiz kiralık ev yok, pansiyon yok, otel yok, motel yok, konteyner yok. Hiçbir şey yoktur. Biz de mecburen bir oda, bir yeri faiz alacağız gibi bir durum söz konusu değil. Yani dünyanın hiçbir yerine gittiğinizde böyle bir şey şu an yoktur, olmaz. Ola ki oldu, buna biz farazi meseleler diyoruz. Ola ki böyle bir durum söz konusu oldu. Şeriat diyor ki zaruret durumunda sadece bir oda bir yeri o memleketin en fakir semtinde, en ucuz semtinde faizle alabilirsin diyor. Yoksa metni okuyup, fıkıh kitaplarının metnini okuyup zaruret durumunda bir tane e, faizle ev almak caizdir diye okuyup fetva verirseniz insanları dininden edersiniz. Şartları budur. Bu şartlar varsa faizle bir tane ev almak caiz olur. O da dediğimiz gibi et-tavratı tukattar bi kadriha en küçüğünden, en fakir semtinden bir odalık bir yer. Yoksa da nedir? Mesele aslı üzeredir. Yani haramdır. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ ve Resulü, faizi bırakmazsanız Allah ve Resulüne harp ilan etmiş olursunuz. Veyahut da Allah ve Resulü size harp ilan etmiş olur diye ayet-i kerimede belirtiyor. Cenab-ı Hak bunlara muhafaza buyursun faizden. Yine hadis-i şerifte اَرِّبَ سَبْعُونَ بَابًا اَدْنَاهَا اَنْ يَنْكِحَ الرَّجُلُ اُمَّهُ diye hadis-i şerifte buyuruluyor. Kütüb-i Sitte'de, Kütüb-i Sitte'de. Faiz e, yetmiş çeşittir, yetmiş kısımdır. En küçüğü kişinin anasıyla cinsellik yaşaması gibidir buyuruyor. Cenab-ı Allah hem bu ayet-i kerimedeki e, husustan hem de bu hadis-i şerifteki husustan bizleri muhafaza buyursun inşallah.